Evet, otuz tane, şöyle otuz tane yaptıktan sonra bitimini göstereceğim. Şöyle bitim noktasına geldikten sonra burada yedi tane siyah kum alıyorsunuz. Şöyle yedi tane kum alıp hemen şöyle siyah ipim buradan çıktıysa ben alttaki siyahtan iki sarıdan ve aynı ipin çıktığı siyahı alarak şöyle dönerek bu şekilde aparat takma yeri yapacağız. Hemen aldığımız boncukların içinden boş şekilde geçerek şöyle boş şekilde geçin. Tekrar aynı yerden dönün. Tekrar geçiyoruz. İçlerinden şöyle siyahtan ve iki sarıdan çıkın. Daha sonra bu tarafa ipinizi yürütebilirsiniz. Şu şekilde geçerek içlerinden boş boş geçerek şu kenarlarda kenara getirdim. Hemen arkasından geçip ipin arasından geçerek şu şekilde düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atalım. Geçtim içinden şu şekilde şu şekilde geçerek hemen düğüm attık. Kesebilirsiniz dibinden. Evet, bu şekilde bitimini de yapıyoruz. Ucunda da aynı şekilde birazcık ip bırakmıştık bağlamadan önce. Oraya da aynı şekilde yedi kumu alarak şöyle yedi kumu alarak aynı yaptığımız şekilde Şöyle düğüm yerinden geçmiyorsa geçmeyebilirsiniz. Direkt onun da içlerinden şu şekilde boş şekilde geçiyorsunuz. Onu da buradan şu şekilde geçtik. Onu da aşağı kısma doğru getirip aynı şekilde düğüm atıyorsunuz. Geçtik. Bir tane boncuk. Tekrar aradan geçtik. Tekrar iğnemizi takalım. Hemen bunu da aynı şekilde yürütüyorsunuz ve keseceğiz. Şöyle asıldık. Şu şekilde kestik. Aynı şekilde iki tarafı da bitirdikten sonra hemen aparatlarımızı takalım. Şöyle kararmayan sarı halkam var. Papağanım var. Hemen şöyle geçiriyoruz. Şöyle ikisini de şöyle birleştirdik. Bu tarafa da şu şekilde biraz uzunlukta zincirimiz var. Şöyle boynuna gelmeyecekler için uzatma da yapıyoruz. Herkese gelebilmesi için şu şekilde halkamızı da açtık. Onu da kapıyoruz. Şu şekilde şöyle kristallerle hemen süsümüzü de yapalım. Şu şekilde ekliyorsunuz. Hemen ortalayalım. Şöyle ortasını bulalım hemen boncuğumuzun.
Şöyle çivilerimiz var. Ucu, ucu top şeklinde olan süslü. Bunları şöyle dört numara kristal alarak şu şekilde şu şekilde kesme aletim var. Arasıyla şöyle arasını tutarak ne kadar boyda istiyorsanız şu şekilde kesiyorsunuz. Hemen şöyle karga burnum var. Hemen şu şekilde büktükten sonra bunu tutup aşağıya indirdiğinizde şöyle birazcık şöyle bu şekilde çivileri kıvırarak da süs yapabilirsiniz. Şöyle küçük minik halkalarım var. Onları açarak şöyle küçük halkalarımı açıyorum. Hemen halkamızı şu şekilde boncukların ucundan geçirerek şöyle kapıyorsunuz. Bu şekilde kolyenize de güzel bir süsleme oluyor. Şöyle halkalar kolaylıkla geçiyor zaten küçük olduğu için. Bu şekilde de süslerimizi takacağız. on tane yaptım. Küpe yapımını da göstereceğim. Evet, bu şekilde takacaksınız hepsini.
Devam edeceğiz. Evet, şu ilk yaptığım, başladığım şöyle siyah sarı boncuğumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Şu şekilde siyahtan şöyle orta noktaya çıkıyorsunuz. Şu orta noktadaki boşluğumuza bir tane siyah alarak karşıya doğru geçeceksiniz. Şöyle orayı da dolduruyoruz. Buraya dört tane siyah boncuk alarak üç taneden şu şekilde üç taneden geri döneceğiz. Şöyle şu şekilde, şöyle boş şekilde şöyle düğüm atıyorsunuz. Tekrar bir boncuktan geçtim. Tekrar düğüm atıyorum. Şöyle bu şekilde geçerek küpenin bir tanesini hazır ediyorsunuz. İpleri dipten kesebilirsiniz düğüm attığımız için. Hemen bir tane daha başlayıp eklemesini yapacağız. Hemen bir tane daha başlayalım. Bir tane siyah alıyorsunuz. İki tane sarı, sekiz. sekiz tane de siyahımızı alıyoruz. Bir tane siyah, iki tane sarı, sekiz tane de siyah kumumuzu alarak bu şekilde tuttuk. İkinci boncuğumuzdan, ikinci diyorum, üçüncü boncuğumuzdan şöyle tutamadım. Şöyle üçüncü boncuğumuzdan geçiş yaptık. Burada iki tane sarı alıp iki tane siyah alıp yukarıdaki bir tane siyah boncuğumuzdan şöyle geçiyoruz ve düğüm atacağız orada. Şu şekilde düğüm atıp şöyle düğümümüzü attık. Şu siyah taraf yukarıda duracak. Hemen bir tane siyah alıyoruz. Bir tane sarı, üç tane siyah, iki tane sarı alıyoruz. Şu şekilde aldık. Hemen aşağıya indiriyorsunuz ve bir tane sarı boncuğumuzdan şu şekilde aşağıya iniyoruz. Attık. Hemen iki tane sarı, bir tane siyah alarak sarının üstündeki siyah boncuğumuzdan aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Burada iki tane siyah alıyoruz. İki tane sarı boncuğumuzu alıp şöyle ikinci siyahımızdan geçtik. Beş tane boncuk alıyoruz. Beş tane boncuk alıp aşağıya indirip indirdik. Hemen ikinci boncuğundan Şöyle ikinci boncuğundan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Çıktık. İki tane siyah, iki tane sarı boncuk alarak sarının üstündeki siyah boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Üç tane siyah aldım. Siyahın üstündeki şöyle siyahın üstündeki sarı boncuğumuzdan geçtik. Burada üç tane sarı alıyoruz. Hemen uçtaki sarı boncuğumuzdan geçiyoruz. üç tane siyah alıyorsunuz. Hemen üç tane sarı boncuğum var. Hemen ortasındakinden aşağıya. Tekrar üç tane siyah alıp şöyle üç tane boncuğum var. üçün ortasındaki boncuğa giriyoruz. Bu şekilde. Şimdi iki tane sarı, iki tane siyah olarak sarının altındaki siyah boncuğumuza gireceğiz. Şu şekilde. üç tane siyah alıp sarının altındaki siyah boncuğumuzdan giriyoruz. iki siyah, iki de sarı boncuk alıp üç tane siyah boncuğumuz var. Hemen ortasındaki boncuğumuza giriyoruz. Evet, küpeyi de bu şekilde. Kolyenin başlangıcı da bu. İki tane bu şekilde yaparak da küpenizi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde yukarıya çıkacağım. Şöyle yürüterek siyahtan sarıdan şöyle üç tane siyahımız var. Yukarıya çıkıyoruz. Şöyle şu küpemizin şurada tam Ortadaki boncuğumuzdan ipimizi geçip karşıdaki boncuğumuzdan geçerek bu ortadakini, bu orta boncuğumuzu şu şekilde küpeyi ortasına yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde aşağı doğru ineceksiniz ve düğüm atacağız. Şöyle düğümden geçemedim. Geri dönelim. Şöyle şu tarafa gidebilirsiniz. Şöyle yürüterek kenara çıkalım. Kenarda bir tane daha boncuktan geçelim. Şöyle aradan geçerek hemen düğüm atalım. Tekrar bir boncuktan geçelim. Tekrar düğümümüzü atalım. Yerleştirdik. Şu şekilde tekrar içinden geçerek şöyle iplerinizi kesebilirsiniz. Evet, bu şekilde küpem de hazır. Hemen şöyle küpe aparatım var. Hemen halkasını pense yardımıyla şu şekilde açıp hemen pensenizle kapıyorsunuz. Şöyle kapattım. Biraz sıkı oldu. Evet, şöyle düzeltelim. Hemen küpemizin de süsünü şöyle küçük halkam var tekrar.
Şöyle kristalini geçirdim. Şöyle şu boncuğundan geçirip halkayı da boncuktan geçirip kapama işlemi yapıyorum. Şöyle tekini yapmıştım zaten. Şu şekilde süslemelerini de yapın. Bu şekilde küpeleriniz de olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.